Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. bim yedi Nisan iki bin yirmi üç kataloğu yayımlandı, detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Paşabahçe Ruby Kulplu Bardak, iki yüz altmış beş cc, otuz iki nokta elli Türk Lirası. Paşabahçe Breakfast Kavanoz, yedi yüz otuz cc, altmış dokuz lira. Hobi Life Su Kovası, on beş litre, kırk iki nokta elli Türk Lirası. Hobi Life Saplı Saklama Kabı, dört litre, yirmi yedi nokta elli Türk Lirası. Lav kilitli saklama kabı, dört yüz cc, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Lav kapaklı sürahi, bin dört yüz cc, elli dokuz lira. Toz alma aparatı, otuz dokuz lira. Lav kilitli saklama kabı, sekiz yüz cc, kırk dört virgül elli Türk Lirası. on beş bölmeli organizer, yirmi dört nokta elli Türk Lirası. Matara, yedi yüz elli mililitre, kırk dokuz lira. Lav kilitli saklama kabı, bin iki yüz cc, elli beş lira. Okyanus Home dolap içi kare raf, yirmi sekize otuz santimetre ebatında, otuz dört nokta elli Türk Lirası. Altılı dekoratif kaşık seti, farklı renklerde, dokuz nokta elli Türk Lirası. Bulaşık matı, otuz altıya yirmi sekiz santimetre, otuz iki nokta elli Türk Lirası. Mikrofiber bulaşık altlığı, otuz beşe kırk beş santimetre, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Tablet mop temizlik seti, doksan dokuz lira. Lav kilitli saklama kabı, bin dokuz yüz cc, yetmiş iki nokta elli Türk Lirası. Fakir çeyiz paketi dört ürün bir arada, tost makinesi, Türk kahvesi makinesi, blender seti ve çay makinesinden oluşuyor, dörtlü ürün iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Dietsu, elli beş inç Ultra H D Android L E D T V, altı bin yüz doksan dokuz lira. Okyanus Home ahşap görünümlü iki katlı raf, yirmi sekiz buçuğa otuz beş santimetre, doksan dokuz lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Okyanus Home ahşap görünümlü erzak kavanozu, üç nokta bir litre, yetmiş beş lira. Yine Okyanus Home ahşap görünümlü erzak kavanozu, bu da iki nokta bir litre, elli dokuz lira. Metal sunum ürünleri, yirmi dokuz nokta elli Türk Lirası. Dertsiz masa örtüsü, yüz kırka yüz seksen santimetre, altmış yedi nokta elli Türk Lirası. Naturalove bambu sunum ürünleri, her biri kırk dokuz lira. Naturalove büyük bambu sunum tabağı çeşitleri, yüz dokuz lira. Naturalove desenli bambu kesme tahtası, otuz üçe yirmi dört santimetre, yetmiş dokuz lira. Naturalove oval hasır tepsi, kırka otuz bir santimetre, yüz altmış dokuz lira.
Naturalove Oval Hasır Ekmeklik Organizer, otuza yirmi iki buçuk santim, doksan dokuz lira. dokuz parça kahvaltı seti, iki yüz seksen dokuz lira. yedi parça çerezlik seti, yüz dokuz lira. Tek kişilik lastikli çarşaf, yüze iki yüz santimetre, altmış dokuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf, yüz altmışa iki yüz santimetre, seksen beş lira. Tek kişilik nevresim takımı, yüz altmışa iki yüz yirmi santimetre, iki yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik nevresim takımı, iki yüze iki yüz yirmi santimetre, üç yüz yetmiş beş lira. Huawei Watch G T iki akıllı saat, iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri, dokuz nokta elli Türk Lirası. Süngerli cam silecek, yirmi bir nokta elli Türk Lirası. Kalorifer peteği fırçası, on dokuz nokta elli Türk Lirası. Fırça çeşitleri, otuz dokuz lira. Saplı faraşlı fırça, otuz iki nokta elli Türk Lirası. Tuvalet fırçası çeşitleri, on yedi nokta elli Türk Lirası. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası, on litre, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Rüzgar gülü on altı santimetre yedi kanat, yirmi iki nokta yetmiş beş Türk Lirası. Regnum örgü koltuk, iki yüz yirmi dokuz lira. Rüzgar gülü on sekiz santimetre sekiz kanat halojenli, on beş nokta yetmiş beş Türk Lirası. Nirvana rattan koltuk, yüz doksan dokuz lira. Rüzgar gülü yirmi santimetre yedi kanat, yirmi dört nokta yetmiş beş Türk Lirası. Mibras plastik koltuk, doksan dokuz lira. Ares rattan koltuk, iki yüz kırk dokuz lira. Metal ayaklı katlanır masa, üç yüz kırk dokuz lira. Katlanır masa ve dört tabure piknik seti, yedi yüz kırk dokuz lira. Katlanır kamp sandalyesi, yüz elli dokuz lira. Örgü tabure, otuz yedi nokta elli Türk Lirası. S G S, benzinli ağaç kesme motoru, bin iki yüz doksan dokuz lira. S G S ultraviyole filtreli koruyucu gözlük, on üç nokta yetmiş beş Türk Lirası. S G S bağ makası, yetmiş dokuz lira. S G S budama testeresi, üç yüz milimetre, elli iki nokta elli Türk Lirası. S G S on beş metre bahçe tipi uzatma kablosu, üç yüz yirmi dokuz lira. S G S ahşap saplı profesyonel çapa, çatal, otuz dört nokta yetmiş beş Türk Lirası. S G S üçlü hobi kürek çatal, tırmık seti, kırk dört nokta elli Türk Lirası. S G S ahşap saplı boyalı çelik keser, elli dokuz nokta yetmiş beş Türk Lirası. S G S zebra nitril kaplı eldiven, on iki nokta yetmiş beş Türk Lirası. S G S plastik kürek, yirmi yedi nokta yetmiş beş Türk Lirası. S G S çalı fırçası kırk santimetre, otuz dokuz nokta yetmiş beş Türk Lirası. Solar aydınlatma sistemi, dört yüz doksan dokuz lira. üç basamaklı katlanır merdiven, üç yüz on dokuz lira. Hortum sarma askısı, kırk beş lira. on metre hortum ve sarma aparat seti, yüz yetmiş dokuz lira.
Yapay sarmaşık, iki yüz on santimetre, yirmi dört nokta elli Türk Lirası. Fidan bağlama teli Kinzo beş metre, on dokuz nokta yetmiş beş Türk Lirası. Dantel görünümlü saksı, sekiz nokta elli Türk Lirası. Sakulent kalanço çiçek bahçesi, elli dokuz lira. Bahçe seti üçlü, elli beş lira. Vivo Y on beş S üç otuz iki gigabayt cep telefonu, üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Keysart No Frost buzdolabı, dört yüz otuz litre, sekiz bin yüz doksan dokuz lira. Keysart sekiz kilogram çamaşır makinesi, beş bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Keysart sekiz kilogram çamaşır kurutma makinesi, altı bin dört yüz doksan dokuz lira. Keysart dört programlı bulaşık makinesi, dört bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Lisanslı tablet aktivite seti, elli dokuz lira. Küvette bebek, elli dokuz lira. yetmiş iki parça blok saklama kutulu, kırk dokuz nokta elli Türk Lirası. Eğlenceli faaliyet seti kitapları, on iki nokta elli Türk Lirası. Çiftlik Dünyası traktör seti, kırk dokuz nokta elli Türk Lirası. Köpük balon, altı nokta elli Türk Lirası. Çocuk rüzgar gülü, otuz dokuz nokta doksan Türk Lirası. Disney lisanslı balon, dokuz nokta elli Türk Lirası. bim yedi Nisan kataloğu bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki fırsat kataloğunda görüşmek üzere, hoşça kalın.